Ben, ben Hüseyin, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition Survival Games oynuyoruz. Of, hiçbir şey çıkmadı şahsen. Şunu alayım. Çok güzel olacak. Tamam. Çok da güzel oldu. Ne e, Survival map'indeyiz. E, Alaska Village map'indeyiz. Geçen videoda söyleyememiştim ben bunu. E, desteklerinizi bekleriz. Abone olmayı unutmayın. Şurada hemen şu chest alayım diyeceğim de çok pis fail oldu. Arkamda da birisi. Tamam, gelen yok. dokuz kişi varmış. İlginç, on kişi varmış. Az kişili oyun. Tamam. Şimdi şunu şöyle yapayım. Buraya gelsin. Şimdi ben hemen şuradan gideyim. Buraya geldim mi? Buraya fazla kişi gelmezse hemen şunu alayım ve baya güzel armor çıktı. Of, chest plate çıktı be. Hala da çıkıyor. Anlamadım sen. Kafalık öyle bir kafa. Hayır. Oynam. Tamam. Bayağı bir iyi. Armorumuz oldu. Şuradan yemek alalım. İki saattir yemek almaya çalışıyorum. Alamıyorum. Oh. De. Tamam, neyse. Bunlar gitmedim. Gitti mi diye diyecektim ama söyleyemedim. Şunu da giyeyim. Giyeyim. Tamam. Yedim. Şuraya bakalım. Diamond. Diamond nerede? Diamond. Uf, adamı sonunda yarım kalp. Kesin videonun adı bu olur ha. Adam ama iyi hackmiş ha.
Şuraya hemen şunu alalım. Şu ladder sesi boşaltalım. Bakayım böyle bir isim var mı? Abi efsane gitti ama. Şunları da koy. Şunu al, bunu da koy. Adamı iyi aldık yani, yarım kalp. Adam hiç uğramadan aldım. Şanslıyım işte. Uf, çakmak da çıktı. Tamam, oyun bizde. Bizde. Tamam. Şimdi şunu koy. Tamam. Şimdi şuraya şunu, buraya ekmek, şuraya bu, buraya da bu, şuraya da bu. İtemler gitme. Oha. İnşallah. Tam şuraya da ok koyalım. Şuraya da ekmek. Tamam, bu sefer gitmiyor itemler. Bir tane ok atınca zaten şey neydi? Adamın canı baya baya azalıyor. Hala adam öldüren yok mu? Uf, üç kişi kalmış. Kapı sesini duyayım diye kapıyı kapattım. Soranlar olursa. Şurada şey yok. Şuradan zıplayacaktım ama olmadı. Tamam, şuradaki chest'e bakalım. Diamond. İyi. Bak, bu iyi oldu. Şu an bayağı bir iyi. Yes. Şuradaki chest'e de bakayım, ortaya gidip. Orada da bir tane V I P var değil mi? İki dakika kaldı. Deathmatch'ı mı bekleyeyim ya? Öyle bir ortaya baktım.
Lan yakıyor mu sandım kendimi. Bak. Dur adam hızlı koş. Saklan saklan. Tamam, itemleri topladık. Cleaning. Evet, tamam bunu alalım. Tutturabilir. Ama Diamond Sword var. Kaçayım. Olmadı. Kaçayım ben abi. Ne yapacağım ki? Neyse inşallah deathmatch'te alırım. Bu. Bir de bu V I P ya, hızlı koşu. Diye başla. Ha, başlıyorum. İlk seni öldüreceğim be. Neredesin? Ha gel hele gel. Oh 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 efsane eksin. Oh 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 of of of. Of efsane eksin. Of of. Bayılıyorum Ekin'e. Ekin bayağı güzelmiş. Sen bittin oğlum. Aa kazandım. Neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Tekrar hatırlayayım. Abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.